Evet dostlarım, günaydın. Şu kameraya yine yine oraya bakıyorum, bu tarafa bakacağım. Şöyle sıcak suyu koydum. Bilmiyorum havadan mı nedir, sırtımda böyle bir tam kürek kemiğimin. Sen misin? Kürek kemiğimin böyle orada bir ağrı var. Kuluç mu diyorlar, ne diyorlar buna, hani böyle bir karıncalanma geliyor. Şöyle esnetmeye çalışıyorum kendimi ama. Es- Tam sırtımın şöyle sol tarafında, ortadan sol tarafında. Sabahları oluyor veya bisikletten inince falan oluyor. Hmm. Şimdi bugün de kahvaltıda yulaf yaparım. Gece tencereyi dışarıda unuttum, yemek kabını. Kediler gelmiş hep tencereye bir şeyler yapmışlar. Camide güzelce yıkamam lazım. Dedim buraya bir şey gelmez. Kediler biz uyurken gelmişler. Şu ateşi de ayarlayamadık. Ocak ki çok güzel yanıyor ya. Hep alev yukarı çıkıyor. Süper bir şey.
Şu an frene basıyorum yoksa geçeceğim. Benim lastikler ince olduğu için sürtünme az oluyor ve kolay kolay yavaşlamıyor bisiklet. Ama Tarkan hemen yavaşladı. Sabah sabah bu iniş çok iyi geldi. <clears throat> yüzde sekizlik bir iniş yaptık. yüzde sekiz eğim. Acayip rahatlattı. Ama şimdi bir çıkışlar gelecek. Hiç bilmiyorum yani. <laughs> Bu kadar indikten sonraki çıkışları hiç düşünemiyorum yani. Bir altmış kilometre üzerine çıktım. altmış kilometre. Önümüzde yokuşlar olacak. Bizi bekliyor şu an yokuşlar. Nerede de şuralarda tepelere görüyorsunuz. Büyük ihtimal yokuşlar çıkacağız. Bakalım.
Hepsini birden çakmakla almış. Özkan da vardı orada.
Ne balık var mı gölde iyi?
Hepsini kutuyla attı. Arabayı kafasına vuracak bum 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 bum.
He? Şş, Vanlı. Gölde balık var mı iyi?
Var var ama çok iyi değil ya.
Lan güzel, yemin ederim onu
Güzel değil onun çok tüyleri, tüyleri var tüyleri çok.
Gö, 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 gölün içi taşlık mı normal mi?
Kitaplı var ama.
Böyle
Çok kemikleri var abi onun.
Hayır. Taşlık değil, böyle güzel. Altı hepsi güzel.
Ama
şey, tuzlu göl mü? Tatlı göl mü orası?
Neresi?
ben de
Göl tuzlu mu yoksa tatlı mı?
Ama ben sandım sen bana diyorsun. Buradaki göl girmeyin.
tuzla tuzla.
Tuzlu.
Girmeyin abi buraya.
Ha, gö
Ben sizi bir yere götür.
Kasaba.
Abi sizi
Boğulursunuz abi.
<laughs> Şunu, şunu beş liraya aldım, beşli. Gittiğimiz yerlerde sağa sola takmayalım, hepsini aynı yere takalım diye. Allah ses geliyor ama patlamaz inşallah. <laughs> Şunu ay can çekişiyor resmen ya. Bir de karpuzumuzu, ekmeğimizi aldık. Gölün yanına geldik.
Burası eskiden buralara da suymuş da işte çekilmiş su sonra. Burası bir baraj mı bağlanıyor acaba? Bakmak lazım aslında. Barajdır burası ya. Ortada bir tane ufak ada gibi bir şey var. Yalnız bir tane bile gölgelik yapacak ağaç yok. Hava şu anda sıcak, güneş havada. Lan nereye takıldım gene ben? Ağaca takılmışım ya.
Belki gelme buraya batak.
Bataklık. Aa, bak yavaş yavaş yumuşuyor. Yerdeki toprak. Çamur oluyor harbiden. Aynen.
Gel buradan gidelim buradan. Arkamdan gel.
Burası biraz bataklık. Şöyle yangın söndürme uçakları da hmm, nereye yaklaştırıyor? Heh, eğitim yapıyor. Dolduruyor, sonra aynı yere suyu geri bırakıyor. Eğitim yapıyor. Şimdi biz ateş yakarız burada. Ufak bir ateş. elli ton suyu bizim üstümüze boşaltır bunlar. <laughs> Hazır ateş varken üstüne dökelim derler. Bizim üstümüze boşaltırlar suyu. Evet dostlarım, şimdi biz gölün yanına gittik. Fakat
Oğlum ona küçük var.
hı?
Küçük bana.
Yok, düşmedi, o gergin biraz.
Kavrup geliyor bu vallahi billahi bak. Sertleşiyor.
Şimdi biz gölün yanına gittik. Valla göl o kadar hani sığ durumda ki gölde balık tutamazsın abi. Kayıkla falan açılman lazım. O yüzden şöyle bir yere geldik. Burası baraj mı oluyor? Ne oluyor? Kapakları kapatmışlar galiba.
Al sana yılan balığı.
<laughs> Tahta tutmuş. Dedim orada olmaz o iş. İşte orada tutmak istiyor. Ben sallayıp biraz uzağa fırlattım. Şimdi çekeceğim birazdan. Biraz daha sallayıp uzağa atacağım. Fazla uzağa atmadım. Dedim burası derindir, gerek yok. Benim misine birazcık oynuyor ama yavru balıklar yiyor galiba benim ekmeği. <laughs> Ben çekip biraz daha uzağa atacağım. İnşallah yine kancalar takılıp kopmaz.
Evet. Bafa Gölü'nden son görüntüler. <laughs> Abi burada balık tutamıyorum maalesef. Şöyle birazcık daha yakından göstereyim size. Yani çok sığ. Bayağı bir sığ. Bayağı bir ilerlemem gerek çamurun içindeki atayım. Uğraşılmaz o yüzden burada. Köprünün orada birazcık denedik. Ee, iki adam geldi dedi, burası çok pis dedi. Burada balık olmaz falan filan. Yavru balıklar çok vardı da birazcık taktık, bekledik. Bir saat. Baktık hiçbir hareket yok. Biz de topladık, geri geldik. Çadırı şimdi şuraya kurdu Tarkan. Şu an güneş karşıda. Sabahleyin hemen buradan açacak. O yüzden ben daha açmadım. Burada uzanıyordum. Bu çalının arkasına atacağım çadırı. Şuradan bir güneş batsın. Yoksa bütün sıcaklık içeri giriyor. Kavuruyor beni fırın gibi içeride. Videoyu burada sonlandıralım. Yarın sabah görüşmek üzere.